Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizleri iyi huylu prostat büyümesi nedeniyle yapacağımız prostatik arter embolizasyonu, yani prostatın atar damarlarının kapatılarak pro, e, prostatın boyutlarının küçülmesi ve buna bağlı hastanın semptomlarının e, giderilmesi amacıyla yaptığımız bir e, girişimsel işlem veya girişimsel ameliyatla tanıştırmak istiyorum. Şimdi alacağımız e, hasta yaklaşık seksen iki yaşında e, ve prostat boyutları yüz yirmi beş e, gramlardadır. Bu nedenle idrar torbasına, yani mesaneye bası yapıyor ve e, idrarını, normal idrarını yapamıyor. Bu nedenle de e, sonda takıyor. Sondaya sürekli olarak sonda ile gezmek zorunda kalıyor. Ayrıca e, hastamız e, prostat ilaçlarını kullanmasına rağmen e, bu semptomları devam ediyor. Ve bugün e, hastanın da e, zaten yaşı, sonra genel durumu diğer e, prostatın ameliyatlarına uygun olmadığından dolayı e, biz hastaya lokal anestezi altında, yani uyutmadan prostatik arter embolizasyonu yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, prostatik arter embolizasyonu işlemimizi başarıyla tamamladık. Hastanın e, sol tarafı, e, yani prostatı mesaneni besleyen internal iliak arterimiz zaten kapalıydı. Oradan e, kan gitmiyordu. Bu nedenle e, sağ tarafa döndük. Sağ taraftaki e, prostatı besleyen e, prostatik arterimize ulaştık. Artık tamamıyla prostatın atar damarının tamamıyla kapalı olduğunu gördük ve bununla da işleme son verdik ve oldukça e, söylediğim gibi başarıyla tamamladık. E, prostatın daha doğrusu prostat bezinin. Prostat bezinin artık küçülmesi zaman almaktadır. İlk e, sonuçlarını yaklaşık yirmi günden bir aydan sonra verecektir ve e, üç altı ay içerisinde de bir belirli küçük boyutlara gelecek ki hastamız bundan sonra artık sondaya veya böyle söyleyeyim ilaçlara muhtaç kalmayacak inşallah. Yani normal şekilde idrarını yapmaya devam edecektir. Hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu günler dilerim.